Arkadaşlar günaydın, merhaba. Ben Murat, İsviçre'den hepinize kucak dolusu selamlar gönderiyorum. Saat daha erken, bugün erken kalktık. Torunumuzu almaya gideceğiz. Torun bugün bizde kalacak. Perşembe günleri hanım toruna bakıyor. Öyle anlaştık kızımızla. Ben ufak bir şeyler atıştırıyorum, kahvaltı yapıyorum. Bugünkü program şöyle arkadaşlar. Kısa kısa videolar çekip size günlük hayatımdan nasıl yaşadığımızı göstermek istiyorum. Siz de tabii müsaade ederseniz. Şimdi biraz kahvaltı yapayım dedim. Öğlene kadar çünkü olmuyor. Çok karnım acıkıyor. Erken kalktık. Öğlen yemeği 12-12.30 gibi olur burada. Şimdi menüde ne var? Size şöyle bir göstereyim. 2 tane yumurta suda pişirdim. Birazcık sucuk kestim kendime. Zeytin var. Biraz da tereyağı var. Biraz da ekmek var. Yani kahvaltı bu kadar. Belki diyeceksiniz çay nerede? Çayı biraz, biraz evvel içtim. Ama belki bir tane daha çay içebilirim yani. Arkadaşlar bunu Noel bayramında hediye geldi. Bir tuzluk var, bir de karabiber için var. Bakın 2 tane. Bunu bana Samira ile Bey'i hediye ettiler Noel bayramında. Peugeot marka çok kaliteli bir şey yani. Pillen çalışıyor. Üstüne bastığınız zaman alttan tuz çıkıyor. Çok güzel bir şey. Bu arada yine aboneler geldi. Çok aboneler geldi. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi çok tabii sizler de merak ediyorsunuz. Murat Bozdogan nasıl yaşıyor, nerede yaşıyor, neler yapıyor. Gelin videoyu kapatmayın. Bugün bakalım biraz seyredin. Gidip torunu alacağız. Programda o var. Efendime söyleyeyim gidip alışveriş yapacağız. Her yerden biraz çekim yapacağım ve yükleyeceğim arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Es fehlt eben nicht.
Filme. Moet dat nu?
Heh, açıldı arkadaşlar. Ya uğraştık. Videoyu açamadık.
Şimdi yollardayız. Torunu almaya gidiyoruz. Hanımla beraber. Bugün bizde kalacak. Biraz sonra alışverişe gideceğiz. Ondan sonra gidip annemizi de alacağız. Bugün günümüzü beraber geçireceğiz. Videoyu kapatmayın. Size kısa kısa çekimler yapacağım. Yani hayatımdan biraz size göstermek istiyorum. Hanımcıktan da müsaade aldım. Beni çekme filan dedi. Dedim neden? Dedi anlarlar dedi hep aynı elbiseleri giydiğimi. Dedim ya öyle şey olur mu yani? Ne de olsa iki tane kazağın, iki tane pantolonun var. Yok yok, şaka şaka. Arkadaşlar şimdi yollardayız. İsterseniz size şöyle karşısını göstereyim. Buyurun. Görüntü inşallah iyidir. Daha karanlık, daha erken. Gidelim torunu alalım. Biraz hayatımıza heyecan girsin. Yani ufak çocuklar oldu mu biraz heyecanlı geçiyor günler. Bu arada tabii abone olmadıysanız, abone olursanız çok sevinirim, gurur duyarım. Abonelerim son günlerde gerçekten artmaya başladı. Yeni gelen abonelere de çok teşekkür ederim. Allah razı olsun bana destek olduğunuz için. Benim istediğim kendi hayatımdan, iş hayatımdan, özel hayatımdan, İsviçre'den, buranın hayatını size göstermek. Burada neler yapıyoruz, nasıl yaşıyoruz, bunları size göstermek, bunları oturma odanıza getirmek, İsviçre'yi göstermek, kış aylarında, yaz aylarında. Bakın şimdi kış aylarında tabii İsviçre'nin görünüşü yaz aylarındaki gibi süper değil. Ben yaz aylarını daha çok sevdiğim için öyle konuşuyorum, kusura bakmayın. Evet, şimdi gidelim torunu alalım, ondan sonra devam. Arkadaşlar torunu aldık. Torun yanımda ön koltukta. Anneanneye arkaya attık. Şimdi Migros'a alışverişe gideceğiz. Oradan annemize gideceğiz. Diyor Mami got mitnehmen oder wie?
Ja.
Annemizi alacakmışık. Sonra ondan sonra bize gideceğiz. Kısa kısa çekimler yapıyorum. Kapatmayın. Biraz sonra Migros'u da göreceksiniz. Devamlı hanımın gittiği yere, alışverişe gittiği yere. Ben oraya pek fazla gitmiyorum. Ben Lidl'a gidiyorum. Orasını da göreceksiniz. Size önü göstereyim bir dakika. İsviçre'nin kış hali.
Oh. Jetzt schmeckt aber etwas du. Jetzt schmeckt etwas.
Jetzt hat es geschissen.
Ja. Arkadaşlar burnuma bir koku geldi. Galiba olacak iş oldu. Eda bebek.
Aber da muss ich jetzt schauen, hat jetzt ja alles voll geschissen.
Ja, schmeckst du es nicht?
Mal, ich schmeckt's.
Soll ich anhalten, Neumet?
Da muss ich zuerst zu der Mama sie wickeln, sonst kann ich nicht posten.
Ja, dann gehen wir schnell, ja, das ist schon gut. Arkadaşlar %100 her şeyi görüyorsunuz.
Vielleicht war es auch von aussen gewesen.
Bebek altına etti. Program değişti. Şimdi ilk önce anneye gidelim. Çocuğun altını temizleyelim. Yani ben değil, hanım temizlesin. Ben pek anlamam öyle işler.
Ist vielleicht auch von aussen gewesen, der Bauernhof. Da müssen wir nicht extra zu der Mama.
Ja, willst du mal schmecken?
Ja.
Ich tu mal abschalten, hä?
Das war eher von aussen gewesen.
Mensch ist voll verrückt. Hanım diyor belki dışarıdan gelmiştir koku diyor. Buraları çok çiftlik var burada arkadaşlar. Burada ineklerin pisliklerini gübre olarak tarlalara attıkları için belki oradan da koku gelmiş olabilir diyor. Belki de öyle oldu. Gell Leni, und wir haben dir geschuld. He? Ja, hast ja gar nichts dafür.
Ja, also so fest habe ich gedacht, kann ja fast nicht sein. <laughs>
<laughs> Vay vay vay. Arkadaşlar galiba koku dışarıdan geldi ya. Boşu boşu. Ama olsun biraz görüyorsunuz bakın hayatımızı görüyorsunuz böyle nelerle <laughs> uğraşıyoruz. He? Arkadaşlar geldik, burada Migros'tan alışveriş yapacağız şimdi. Yalnız hanım bebeği çekme diyor çünkü annesinden izin almadık. Belki bir şey söyleyebilir. İzin alıp da onu videoya çekmek lazım. Şimdi ayıp olur biraz. Onun için buna da anlayış göstermenizi istiyorum. Kendisine dedim o zaman dedim siz dedim dükkana giderken arkadan bir çekim yaparım. Ama yüzünü göstermek istemiyorlar. Yani şöyle istemiyorlar. İzin almadık. Annesinden izin almadık. Kusura bakmayın. Hanım şimdi bebeği hazırlıyor. Ondan sonra efendime söyleyeyim Migros'a girip bir alışveriş yapalım. İmkan olursa içeriden de çekeceğim. Kapatmayın. İçeriden de Migros'u da bir görmüş olursunuz. İsviçre'nin Migros'unu. Evet. Burası Sirnach arkadaşlar.
Arkadaşlar fiyatlara da bakabilirsiniz. Bunlar euro değil yalnız, frank olarak. Fasulye 3.50. 2.75. 500 gram var içinde. Almanya'ya nazaran biraz pahalı burası. Bu dana eti 124 gram 690 kuruş. Burada balık var. Rauchlachs diyor, 6.20 100 gramı.
Arkadaşlar burada dana eti var. 466 gram 19,55, kilosu 42 frank burada. Yani aşağı yukarı 40 euro yapıyor. Bu da dana eti, Rind eti 35 frank bunun kilosu. Bunu tavada pişirmek için bu et. Burada balık var. %50 ucuzluk yapmış. 9,95. 300 gram varmış içinde. Bu kuzu pirzola 317 gram 20 lira 30 kuruş. Kilosu 64 frank. Bu at eti. Burada at yiyen de var demek ki. 5,35 fiyatı. Kilosu 30 frankmış. Süt, 1 litre süt 1,80. Şimdi beni Türkiye'den seyredenler merak eder. Yağ burada kaç para? Gidelim yağı bakalım kaç paraymış. Nerede burada yağ? Bir dakika. Burada meşrubatlar var, içecekler var. Arkadaşlar İsviçre'de Migros alkol satmıyor. Heh, burada yağ. Burada yağ. Çiçek yağsı 1 litresi 4,60. Zeytinyağısı 7,40. Bu da zeytinyağısı litresi 9,60. Yarım litresi 5,30. Bunun litresi 13,60. Bunlar hep zeytinyağısı arkadaşlar. Kalite kalite değişiyor.
Burada en ucuz yağ bu. Çiçek yağsı 2 lira 50 kuruş. 1 litresi. Burada zeytinyağısı da var. En ucuzu bu 4 lira 10 kuruş.